Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün İkizler Burcu ile devam ediyoruz. altı on iki Mayıs haftası İkizler Burcu. Evet, sizler için bakacağız arkadaşlar. Hemen şuradan kartlarımı alıyorum yanıma. Evet. Sevgili ikizler, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşım. E, hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki. Bütün abonelerim niyetime dahil arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu hafta destelerimi yine tamamen değiştirdim. Aşk için Lenormand'da soracağız. Klasik tarotumuz, ateş destemiz. Ee, genel enerjilerde iki kart kullanacağım ve mesaj kartlarımıza da bakacağız. Evet sevgili ikizler. Haydi bakalım bütün abonelerimin niyetine İkizler Burcu'm, bakalım bu hafta seni hangi enerjiler bekliyormuş arkadaşım. Evet, aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beğeni atan herkese de, yorum atan herkese de şifa olsun diyorum. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Arkadaşlar bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Evet, bu kolektife bir açılım İkizler Burcu'm. O yüzden lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Danışmanlık isterseniz bir Haziran'a kadar Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Sanırım görünüyor bütün kartlarım. Evet İkizler Burcu'm. Hadi bakalım genel enerjilere baktığımda bu hafta tabii öfke patlaması yaşayabilirsin İkizler Burcu'm. Yani böyle ee, etrafında seni sömüren bir insan var. Diyor ki aç gözlülükten de öte sömürüyor seni. Duygularını sömürüyor olabilir, iyimserliğini sömürüyor olabilir, iyi niyetini sömürüyor olabilir. Ama bu kişiye karşı sabır, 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 sabır fazlasıyla göstermişsin. Artık böyle bir öfkenin patlayacağı, böyle bir içindekileri haykıracağın bir süreç yaşayabilirsin. Dikkat et. Ayrıca bu hafta kafan biraz karışık. Bazı olayları, bazı insanları Allah'a havale edeceğin, yani e, tamamen Allah'a bırakacağın bir süreç içerisinden geçeceksin. Kafa karışıklığından kaynaklı e, olası nihai ev kazalarına da birazcık dikkat et. Araç kullanan arkadaşlarım birazcık dikkat edin. Olası durumlar söz konusu diyor burada kazayla alakalı, ama önün aydınlık arkadaşım. Bu hafta gerçekten hani bu sıkıntılı süreçler sanki bu hafta böyle birden patlayacak olayların akabinde yaşanabilir ama yolun aydınlık ve cennetin kapıları senin için açılıyor olarak verdi. Peki şuradan devam edelim. Ay kartı, kış, kabilenin yaşlısı, şaman, ok ve kırık ok. Şimdi İkizler Burcu'm, e, genel enerjine devam ettiğimde bu hafta genel enerjide iki deste kullanıyorum. Burada diyor ki seni yaradana güven. Hani az önce de dedi ya birçok şeyi Allah'a bırakacaksın diye. Evet, seni yaradana güven. Ee, gerçekten bir şeyler önüne gelecek, bir şeyler bir şeylerin farkındalığını yaşayacaksın. Bu farkındalık bazı konularda yanılman da olabilir. Ama burada diyor ki evet, sezgisel olarak iç sesin sana doğruyu söyleyecek. Kalbinin sesini dinle ve artık kendinle ilgilen. Etrafına böyle çok koruyucu bir enerji yayıyor olabilirsin ya da kendinden daha fazla etrafındakileri düşünüyor olabilirsin. Ee, ama artık birazcık kendinle ilgilenme sürecin gelmiş olarak gösteriyor. Kendinle ilgilenmeye başlarsan da zaten e, huzur enerjisine kucak açacaksın. Ve bu huzur sana kalıcı olarak gelecek diyor sevgili ikizler. Peki devam edelim bakalım klasik tarot bize ne verecek? Para beşlisi, kılıç ası, para ikilisi, asa üçlüsü, para kralı ve kılıç kraliçesi. Şimdi İkizler Burcu'm bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım derin düşünceler içerisindesin. Ee, beni izleyen İkizler Burcu'm dişil enerjiysen birine kızgınsın. Ee, eril enerjiysen de karşındaki dişil sana biraz kızgın diyor burada. Yani kılıcını çekmiş ama ortanızda bir yol var arkadaşlar. Yani bir yol yapmak, yolculuk yapmak, yolun sonunda birleşmek, buluşmak, konuşmak gibi bir durum söz konusu olacak. Ve ondan sonrasında da e, aranızdaki mevzuları ve senin derin düşünceler içerisinde olduğun konuları da dengeye oturtacaksınız olarak gözüküyor. Ve aynı zamanda şu anda dışarıya ne kadar gülümseyen bir İkizler Burcu olsan da içinde sanki fırtınalar kopuyor. Ee, bir şeyi becerememek, bir şeyi halledememek ya da bir şeyin üzerinden üstesinden gelememek gibi bir döngüden dolayı e, böyle bir içinde fırtınalar kopuyor olabilir. Ama bu konuda bir haber gelmek üzere dedi. An meselesi güzel bir haber alacaksın olarak veriyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Para Kraliçesi, Asa Prensi, Kupa Dokuzlusu, Para Şövalyesi, Kupa Altılısı ve ikinci ay kartı ve Asa Sekizlisi. Şimdi bu kısımda enerji tutan İkizler Burcu'm, e, bak ikinci ay kartı hem sezgisel olarak kendine güven, kalbinin sesine güven, iç sesine güven diyor der, yani bunu gösterir. Hem de bazı güvendiğin insanlara karşı da bir yüzleşme yaşayabilirsin. Yani doğru dediğinin yanlış olduğunu gördüğün bir süreç, bir aydınlanma süreci içerisine girmiş olabilirsin. Şimdi burada evet bu yüzleşme ya da bu yüzleşme ya da birilerinin gerçek yüzünü görmek aslında senin için bir arınma vesilesi olacak dedi. Ee, ve burada Asa Prensi ile diyor ki Güzel bir adım, ee, karşı taraftan gelecek olan güzel bir adım senin gerçekten aydınlanma sürecine denk gelecek ee, ve bu iletişimi devam ettireceksin. Karşı taraftan bir iletişim gelecek ee, ve bu iletişim aranızda da devam edecek. Çünkü yepyeni bir yol planı çizilmiş ya da çiziliyor olarak gösteriyor. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Güç kartı, para altılısı, kupa beşlisi, kılıç üçlüsü, kupa sekizlisi ve para dörtlüsü. Bir tane daha alacağım. <clears throat> Asa dörtlüsü. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan ikizler burcum, işle alakalı bir takım sıkıntılar olabilir. Bir kapın kapanmış olabilir ya da kapanma kaygısı taşıyor olabilirsin. Çünkü yüreğinde böyle ağır bir yük var. Bu sorun arkandan iş çevirenler, konuşanlarla alakalı dedi. Hatta bu konuyla alakalı bir kişi sana fikir veriyor, ön ayak olmaya çalışıyor olabilir. Bu kişiyi birazcık daha gözünde değerlendir. Çok da dost gibi görünen bir karakter değil. Ama geçmişte sana destekte bulunan bir karakterden önümüzdeki süreçte yine bir destek alacaksın dedi. Ve alacağın desteğin akabinde de kendini gerçekten fazlasıyla güçlü hissedeceksin arkadaşım. O yüzden e, çölme takmak isteyenlerden arınmak aslında gerçekten sana iyi gelecek diyor. Peki sevgili ikizler, aklınızdaki kişinin duyguları ne olacakmış bu hafta? Buna bakalım. Evet. Hmm. Arkadaşlar düşünceleri çok güzel. Şimdi aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerine baktığımda burada diyor ki e, düşünceleri güzel çünkü çok masum. Gerçekten masum. Hani bulutlarla bana anlattığı şu, üzerinize bir kara, kara bulut ya da kara bulutların geldiği bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Karanlık bir süreçte kalmış olabilirsiniz. Ancak önümüzdeki süreçte artık güneş doğacak dedi. Yani şu e, döngüden kurtulacaksınız olarak veriyor. Ve burada e, size bir şeyleri anlatmaya çalışacak. E, biraz kavga, biraz kızgınlık, biraz iyi niyet ile hepsinin karması bir duyguyla karşınıza gelecek ve size bir şeyler anlatmaya çalışacak. Olay mevzu bir kavga, tartışma dahi olsa köklü bir geliş olacak dedi. Bu tartışma bile bir şeyleri ispat etmek adına gerçekleşecek ve köklü yani kalıcı bir geliş sergileyecek. Çünkü kişinin niyeti gerçekten aydınlık günler. Biraz kafa karışıklığı var ama bu kafa karışıklığından da tamamıyla arınacak olarak veriyor. Peki İkizler Burcu, bu haftanın mesajı size nedir bir bakalım.
Hadi bakalım, aldım kabul ettim yazan herkese şifa olsun. Herkese şifa olsun. Güneşi verdi İkizler Burcu'm. Ee, aldım kabul ettim yazıp toteme dahil olabilirsiniz. Beğeni atan herkese şifa olsun. İkizler Burcu'm, bakar mısınız ya? Aşk, yıldız ve güneş. Arkadaşlar, yüreğinde sana acı veren aşk ile alakalı bu hafta bir şifalanma var. Kadersel olarak şanslı bir zaman dilimi içerisine giriyorsun. Toparlandığın bir sürecin içine giriyorsun. Arzu ettiğin yolda bir gelişme, bir kavuşma şansı yakalayacaksın. Ve artık diyor ki kara bulutların dağıldığını göreceksin. Bunu yaşayacaksın arkadaşım. Üzerindeki kara bulutlar, engeller e, kalkacak olarak veriyor. Ve geç gerçekten yüreğinde yaşadığın, hissettiğin duygunun gerçek bir aşk olduğunu bu hafta hissedeceksin arkadaşım. Evet, kolektifine yüksek hayrın olsun sevgili ikizler. Ee, size uyana alın, uymayana evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.